Yeni videodayız. <laughs> Künyeli, ay künye diyorum. Şey satmıştım az önce. Lensi satayım mı satmayayım mı? Yorumlara yazarsınız. Kullan. Ah. Oho! İndirimli çanta eki gelmesini istiyorum. Veya çelik cephe kask. Çelik cephe kask gelmiştir. Hem üstün Groza'yı mı alayım? Yoksa çelik cephe D B S mi? Ya D B S kullanmayacağım için Groza'yı alacağım. Bismillah. De indi, yirmi indirimli ha, bayağı iyi. When I help my mama, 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 ma, ma. Tabii ki de bu. Mama, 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 mama. When now, mama, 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 na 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 na. Bir kere sesli liman oynayacağım. Kursa gitmiştim, o yüzden böyle.
Oyunu chapter yani o altıda anlamaya başlamıştım. Zaten bunda da zaten direkten otuz veya şunda zaten yirmi sekiz olmuştum. Bunda direkten otuz olmuştum. Öyle. Zaten kaç yıldır otuzum ben ya. Ya kaç ya bir yıl lan. Yıl mı sanki de şey yapıyorum. Neyse. Kaç şeydir. Şeyi de kazanmam gerekiyor benim. Onur. Çoğu maçımda yenilmişim ama. Ortalama ya ama. yüz bin. <laughs> Onur sıralamasında adam birinci. Bölge olaraktan yo what the. Dur şimdi bölge olaraktan da adamı bulurum ha. Ha bak burada. Bizim bölgemizde birinci olan İzzao. Ama yirmi ikinci sırada. Vay be. Genel sıralamada. Karşıdan bir tane adam gelecek. Adam çelik cephe ise patlayıcıyı takarım. Ama sana. Ah ah ah. Hadi. Hı, hadi. Lan süre yok. Ha daha yeni başladı. Baba baba.
Uzaktan avantajlı o. Ben yakın avantaj. Yok yemez. Götüm yemez. Onu H S Gel. Ya ama canımı indiriyorsun sonra sıkıyorum baksana ya. Ben bu adamı yüzde yüz öldürebilirdim bu arada. Canım indirdi diye öldüm. Ya yakın temas şeyim var benim yararım. Uzak temas yok ki bende. Gelen geçen de herkes çelik cephe olduk ya. H S kaskım çok kırıldı be. Kaskım öyle bir kırıldı ki. Sen değil lan. Kaskımın canı yarıya indi zaten. Ben orada ne yapabilirim ki? Adam bir de zaten M dört sıkıyor. Yok abi ya, her yerden adam geliyor. Ben bir daha yani. Ah. Amerika. Bunların bir de hepsini atmak var ya. O zaman da video çekeceğim. Bundan sonra World of Wars oynayacağım. Ama World of Wars'ın tek sevmediğim yanı reklam girdiği anda Allahu Ekber. Lehilati baki bakubşa. Mango, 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 mango. Mango, trito, mango. No, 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 no. Bura benim sinirimi bozuyor. Tank canımı bir etmişti. Adam da bana sıkıyordu. Ben de geçmiştim şura. Adam gelmiş bura pusmuş. Ya pusmuş tamam anlarım da canım bir görmedim. Sonra olan oldu zaten. Mango. Ne helali baki bako boşa. Mango, mango, mango. Mango, mango, mango. Bir dakika lan. Orada ben cidden birini gördüm. Şakam yok. Neyse bir tane A M R mermimiz gitti sadece. İyi. Adam çelik cephe olsaydı tutturabilirdim ama H S tuttururdum bu sefer.
Ya kaskım çelik cephe olsaydı iyi olurdu ya. Kaskım çelik cephe olsaydı bir kere daha az canım giderdi ve bu yüzden de Baba be mama my life mama ani bani Aripo ripo ripo. Bu adamı nerede vurdum ya? Aa, ayağımdan vurmuş bir de bu kadar can. Hı. Ayağıma sıkıyor oğlum adam. İyi hizacılar var. Adamı görsem vururum. Abi ne? Bu kadar da olmaz. Yuh. Adam ta nerede? Yok artık yani. Adam bir de ya banlasaydım keşke ya. Bu kadar uzaktan nasıl beni vurabileceksin? Yuh ya. İki benim canım neden bu kadar fazla gitti? Arkadaşlar hadi bay bay.